Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Ee, bugün e, Fetih İstanbul'u izlerken e, orada Çandarlı Paşa'nın bir sözüne denk geldim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazreti Muhammed e, bir hadisinde evvel yoldaş sonra yol kelimesini duydum ve çok hoşuma gitti. Yani burada yoldaştan bahsettiği yola çıktığınız kişiler de sayılabilir. Yola çıktığınız araç da olabilir. Önceden Peygamber Efendimiz zamanında binek hayvanlar olduğu için şimdi günümüzde arabalar var. Ee, yani şunu söylemek istiyorum. Ee, birçok videoyu da izliyorum e, YouTube'dan. Ustaları falan dinliyorum. Geçen bir Mercedes Jeep e, sıfır herhalde. Yani arıza yapmış. Usta kaputu açıyor. Diyor ki ya bu arabaya biniyorsanız diyor, sıfır da olsa diyor, bu arabanın diyor suyuna bakın. Yağına bakın. Kaputunu açın. Ya arabanın haftada bir en az bir kaputunu açıp suyuna yağına bakmak gerekiyor gerçekten. Arabayı dinlemek gerekiyor. Yani e, yağ ve su, bizim yağ eksildiyse yağ koyabiliriz. Arkada her zaman bir yedek yağınız bulunsun bagajda. Suyunu da ben antifriz kullanıyorum arkadaşlar. Hiçbir zaman hiçbir aldığım arabaya ben su koymadım. Su varsa bile değiştirdim hemen. Ya aldığım her arabada hemen hemen e, yağını değiştiririm. Suyunu da antifriz olsa bile, hani eksi kırklar gösteriyor deseler bile kesinlikle değiştirin, antifriz koyun derim yani. Çünkü su motora zarar veriyor, paslandırıyor, parçalara zarar veriyor. Antifriz yağlı olduğu için parçaları şey yapmıyor o kadar. Zarar vermiyor. Yaz kız antifriz, yaz kış antifriz kullanmanızı tavsiye ederim. Ben öyle yapıyorum şahsen. Motor için sağlıklı olan da o zaten. Yani demek istediğim bu arkadaşlar. Arabanız ne kadar iyi olursa olsun haftada bir kaputunu açın ve yağına suyuna kesinlikle bakın. Ha, diğer husus da tekerler. Yani tekerlerin e, basıncı. E, mesela bizim araba Marea, Marea e, ustalardan ben bir kez lastikçiye gittim. Lastikçiden öğrendim. İşte dedim bunun basıncı kaç olması gerekiyor? Dedi otuz dört.